Bütün bu sıcaklıklar, bütün bu sıcaklıkların yanında bu güzel Türkiye'nin gördüğüm şu güzel gözlü insanlar, şu güzel yüzlü insanlar, şu güzel gönüllü insanlarda gördüğüm muhabbet, sevgi ve bu sıcaklık baharla birlikte bizi ısıttı. Allah sizden razı olsun. Var olun, sağ olun. Evet, bugün burada hem saygıdeğer milletvekilimiz, İçişleri Komisyonu Başkanımız, hem değerli il başkanımız, hem de çok değerli Türkeli İlçe Başkanımız, Türkeli Belediye Başkanı adayımız hep birlikte huzurunuzdayız. Demokrasinin güzelliği de, milli iradenin güzelliği de esas itibariyle burada yatmaktadır. Çok değerli dostlar, şunu söyleyeyim, sözlerime size soru sorarak başlayayım. Mustafa Özcan'ı çok seviyor musunuz? E sadece, sadece biz duyduk canım. Sadece biz duyduk. Seviyor musunuz Mustafa Özcan'ı? Peki bugün salı, şurada sandıkların açılmasına yaklaşık dört tam gün kaldı. Peki o dört tam gün bu sevdiğiniz adamı Türkeli Belediye Başkanı yapmak için ev ev, sokak sokak, insan insan çalışacak mısınız? Peki otuz Mart akşamı hep birlikte Türkeli Belediye Başkanlığı'na şu Türkiye'yi aydınlatan AK Parti'nin bayrağını dikmeye hazır mısınız? Evet. O zaman son söyleyeceğim sözü ilk söylüyorum. Evet, inşallah otuz Mart akşamı Mustafa Özcan Başkan Türkeli Belediye Başkanı olacak. İnşallah olduktan sonra bilin ki Türkeliler o partimizin genel başkan yardımcılarına, partimizin bakanlarına talimat verecek. Biz o talimatı yerine getireceğiz. Yerine, yerine getireceğiz. Evet. O Marmarayları yapan AK Parti, o hızlı trenleri yapan AK Parti, o Benim Türkiye'mde hastaneleri, şehir hastanelerini yapan AK Parti, o benim güzel milletimin her her birine ayrı ayrı sen yalnız değilsin, sen kimsesiz değilsin, sen çaresiz değilsin diyen AK Parti, o uzakları yakın eden AK Parti, o gurbet lafını ortadan kaldıran AK Parti, havalimanlarıyla yurdumu bir şekilde buluşturan AK Parti, bak nasıl şenlendiriyor Türkeli'ni, bak nasıl.